Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 29 Haziran Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Süper Fresh markasından ton balığı ve mısır var konserve şeklinde 19.90. Barilla markasından makarna var spagetti 500 gramlık 4,5 TL. Barilla'nın bu da burgu makarnası, bu da 4,5 TL. Kalem makarna 4,5 TL. Tavuk fileto konservesi var Tada markasından 2 tane bulunacak içinde, her biri 135 gramlık 12.90'dan geliyor. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogdur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm çünkü çok güzel ürünler var bu katalogda. Yayla markasından haşlanmış bakliyatlar var. Meksika fasulyesi, nohut ve fasulye var. Her biri 700 gramlık. Her birinin de paket fiyatı 6.90. Gurme noodle var beşli bir şekilde Indomia'dan 400 gramlık soya soslu, acı yeşil biberli, acı ve baharatlı seçenekleri bulunacak. 14.90'dan geliyor. Zeytin var Marmara Birlik markasından 1400 gramlık yağlı salamura 24.90'dan geliyor. Sirke çeşitleri var. Fıçı markasından yeni gelen ürünler bunlar. Her biri 500 mililitrelik ballı elma, alıç ve nar seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları 8.90. Granola çeşitleri var. Kelis markasından 5 meyveli ve çikolata ve fındıklı seçenekleri bulunacak. 300 gramlık 12.90. Gül böreği var 400 gramlık tahinli ve fıstıklı şekilde 12.90'dan geliyor. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Çıtır toplar var 360 gramlık Süper Fresh markasından ıspanaklı ve peynirli şekilde 9.90. Dondurulmuş baget ekmek var sade şekilde. İçinde 8 adet bulunuyor 7,5 TL. Baharat çeşitleri var Destan markasından sarımsak tozu, kajun baharatı ve patates çeşitlisi, bir de sebzeli baharatlı çeşidi bulunacak. Adet fiyatları 7.90. Reçel çeşitleri var Seymen markasından 2 kiloluk şeftalili, güllü, ayvalı ve portakallı seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları 19.90. Sos çeşitleri var Heinz markasından burger sos, barbekü sos, sarımsaklı sos. Adet fiyatları 9.90. Mayonez var 400 gramlık 13.90. Bu da ketçap 700 gramlık 13.90. Sos çeşitleri var Bol Bol markasından közde lezzet, domates şöleni, acıko efsanesi, bir de köfte sosu bulunacak. Yeni gelen ürünler bunlarda. Adet fiyatları 6.90. Dilimli salatalık turşusu var 530 gramlık. Adet fiyatı 5.90. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.